on dört Ağustos Pazar gününden herkese merhabalar. Yepyeni bir haftaya giriş yapmak üzereyiz ve tabii ki bu hafta önemli bir hafta olacak. Neden diye soracak olursanız bu hafta F O M C toplantı tutanaklarını takip ediyor olacağız. Pazartesi günü gayet sakin bir gün olacak ve salı günü itibariyle veri yoğunluğumuz bir adım <clears throat> artmaya başlıyor ve tabii ki salı günü hem İngiltere'yi takip ediyor olacağız hem A B D'de inşaat izinleri, ancak bunların arasında bir de Almanya'dan Z E W ekonomik hissiyatı olacak. Beklentiler tabii ki tekrar güncellenebilir. Şu an biraz boşluklu bırakmışlar. Ve çarşamba gününe gelecek olursak çarşamba günü bu haftanın en önemli gündemi olacak. Tabii ki İngiltere tarafında tüketici fiyat endeksinde bir artış yönlü ha-, e, beklenti mevcut. Bunun yanında sabah saatlerinde Yeni Zelanda doları tarafında da elli baz puanlık bir faiz artışı öngörülmekte. Ve bunun yanında tabii ki geriye kalan veriler A B D verileri olacak ve F O M C toplantı tutanaklarını yakından takip ediyor olacağız. Çünkü Eylül ayı içerisinde F E D tarafından bir faiz artışı gerçekleştirilecek mi, gerçekleştirilmeyecek mi önemli bir konu. Çünkü normalde daha önceki aylarda bu konuyla alakalı açıklamaları hatırlayacak olursak Eylül ayında Fed'in faiz artırımına bir dur demesi gerekiyordu. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için enflasyonda tabii ki geriye doğru bir, e, düşüş hareketi, yani bir düşüş yönlü hareket olması, e, beklenmezdi elbette ki, ama geçtiğimiz hafta bakacak olursak hem tüketici hem de üretici fiyat endekslerinde, yani A B D enflasyon verilerinde Fed'in Eylül ayında faiz arttırımını destekleyici nitelikte bir açıklama gelmedi. Ve enflasyon verilerinde gayet düşüş yönlü açıklamalar resmi olarak gerçekleşti. Ancak buna karşın F E D yetkililerinden Eylül ayında hala faiz arttırımı yapılabilir açıklaması da dikkat çekiciydi. O yüzden biraz karışık geçebilecek bir hafta olabilir. Ve Perşembeye bakacak olursak Perşembe günü Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı olacak ve herhangi bir artırım tabii ki beklemiyoruz. Hatta düşürmelerinden korkuyoruz. Umarım böyle bir delilik yapmazlar. Ee, yapabilme potansiyelleri de gayet yüksek bugüne kadar yapılanlara bakılacak olursa. Ve ardından on beş otuzda işsizlik haklarından yararlanma başvurularına bakacak olursak yine A B D'nin lehine değil aleyhine bir durum söz konusu. Yani doların zayıflamasına yönelik bir beklenti hakim olduğunu görüyoruz.
Ve diğer verilere bakılacak olursa da buralarda da tabii ki özellikle mevcut ev satışları Temmuz ayına ait düşüş olduğunu gösteriyor. Ve Cuma gününe gelecek olursak haftayı bu kez gayet sakin bir gündemle kapatıyor olacağız. Saat dokuz ve on beş otuzdaki verilerin haricinde takip edeceğimiz bir veri bulunmamakta. Ve tabii ki teknik grafiklerimize gelecek olursak Euro dolar dört saatlik grafikte bu çizimimiz zaten, e, bizim hafta içi itibariyle gerçekleştirilmişti ve demiştik ki bir nokta sıfır üç yetmiş yedi üzerinde kapanış olmadığı takdirde geri çekilme hafta sonuna kadar, yani iki gün içerisinde gerçekleşebilir. bir nokta sıfır iki sıfır iki önemli bir destek seviyesi olacak demiştik ve geri çekilme önemli bir, e, ayı hareketiyle gerçekleşti diyebiliriz. Aslında bunun da en büyük sebebi, şöyle bir hatırlayacak olursak, e, ilk önce bu sert yükselişin arkasındaki en büyük sebep neydi? Tabii ki A B D enflasyon verilerinin beklenenden düşük gelmesi buradaki alıcıları ciddi anlamda hızlı bir şekilde tetikledi. Ve bir sıfır üç yetmiş yedi, bir sıfır üç kırk sekiz bu bölgenin önemini şöyle bir hatırlayalım. Bakacak olursak fiyatlamanın son düşüşüne ait destek bölgesinin ihlali sonrasında gerçekleşti ve ilk test hareketi A B D verilerinin beklentinin altında kalması sayesinde gerçekleşti. Ancak hemen ardından F E D yetkililerinin enflasyon verilerinin düşük gelmesi Eylül ayında faiz arttırımını, ya daha doğrusu arttırımına engel değil şeklindeki açıklamaları burada tekrar yeni bir kar satışında beraberinde getirdi. O yüzden hafta boyunca bu bölge arasındaki fiyatlamayı takip ediyor olacağız. bir nokta sıfır iki sıfır iki altında haftalık, e, pardon dört saatlik kapanış, günlük kapanışı da beraberinde getirecek olursa negatife dönük bir fiyatlama görebiliriz. Bir seviyesine kadar tekrar bir düşüş potansiyeli oluşabilir. Ancak seviyeye kadar düşmesi durumunda üçüncü hatta dördüncü destek temas bölgesi olması ve son yükselişin hatta fırlamanın kaynak bölgesi olması sebebiyle bir sıfır iki sıfır ikiyi de takip edeceğiz ve bu bölge seviye üzerinde kaldığı sürece tekrar oluşturduğu yapıya doğru yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir. Ve tabii ki bu hafta sterlin tarafında da önemli hareketlilikler ger-, gerçekleşebilir. Genellikle euro dolarla paralel hareket ettiğini düşünecek olursak burada da aslında yükseliş yönlü beklentilerimiz karşılanmıştı ve geri çekilme bir nokta yirmi iki doksan üç üstünde kapanış olmamak şartıyla tekrar bir nokta yirmi bir otuz yedi ve bir nokta yirmi elli altı bölgesine kadar gerçekleşebilir demiştik. Çünkü burası eski, yani daha önceki konsolidasyon bölgesi ve ilk kez fiyat burada test hareketini yapmış bulundu. Ve bölgeden tekrar yukarı yönlü bir tepki alacak olursa ki bu daha önceki çizimlerimizden kalma ve hedefimize ulaşmışız. Tekrar yukarı yönlü bir hareketlenme direnç bölgesi testine kadar hareketlilik gerçekleştirebilir.
Ve U S D Japon yeni. U S D Japon yeninde de en son yayın yaptığımız çizimlerimiz hala mevcut bir şekilde durmakta ve özellikle geri çekilme tekrar yükseliş yönlü yüz otuz dört iki yüz altmış altılara kadar gerçekleşecek olursa hem yatay destek üçüncü temas bölgesi hem de bir önceki üzerinde tutunamayan ve ardından çok sert düşüşe sebep olan satıcı kaynağının bulunduğu bölgenin hemen altındaki direnç destek dönüşüm bölgesi olmasıyla birlikte tabii ki bir satış yönlü hareketi tekrar buradan bekliyor olacağız. Bakalım hafta açılışıyla birlikte bu bölgenin test edilmesini bekliyoruz. Ve dolar T L uzun süredir bulunduğu yerde olmaya devam ediyor. Ve bakacak olursak gayet sağlıksız fiyatlamaların olduğunu görebiliyoruz. Ancak yeni bir zirve gerçekleştirmemekte ısrarcı. Buradaki hareketlilik bakalım nasıl sonuçlanacak. on yedi yetmiş dokuzun altında kapanış olmadığı sürece yükseliş yönlü beklentimiz zaten devam ediyor. Çünkü bunu da destekleyecek, en azından düşüşü destekleyecek temel bir veri maalesef yok. Bakalım bu haftaki faiz kararıyla birlikte eğer bir çılgınlık yapıp yeni bir çılgın proje gibi yükseliş yönlü hareketi gerçekleştirmezlerse ki bunun kaynağı tabii ki faiz indirimi olacaktır. Böyle bir şey olmaması için ee, beklenti en azından böyle bir şey olmamasını temenni ediyoruz diyelim. Ancak olsa olmasa beklenti dahilinde bile bırakılsa faiz artışının gerektiği bir dönemde faiz artışı olmaması faizlerin düşürülmesine kadar gidecek bir etki yaratabilir ve tekrar on sekiz yirmi beş tarihi zirve testini, testini de gerçekleştirebilir. Ve D A X'a bakacak olursak D A X tarafında dört saatlik grafikteki özellikle beklentimiz yükseliş yönlü hareket, daha sonraki düşüş yönlü hareket olmak üzere ikisini de karşılıktan hemen sonra özellikle on üç bin sekiz yüz ellinin üzerinde kapanış olması halinde on dört bin seviyelerini yani on dört bin yüz yetmiş dörtleri tekrar görebiliriz demiştik ve hala bu beklentimiz geçerli olmaya devam ediyor. Hem direnç bölgesi üzerinde kapanış gerçekleştirdi hem de güçlü bir destek hattı oluşturdu kendisine ve bu şekilde yükselişin devam etme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Hemen onsa bakacak olursak onsa da aynı şekilde bin yedi yüz seksen altı seviyesi altında bir kapanış olması halinde satış yönlü baskının artabileceğini dile getirmiştik. Ancak haftayı pozitif bir hareketle kapattı ons altın ve bin yedi yüz doksan sekizin üzerinde kalmayı başardı. Bakalım piyasa açılışıyla birlikte artık bunların bir önemi yok. Piyasa açılışıyla birlikte eğer burada oluşturduğu yeni destek bölgesini test etmek isterse bu alanın altına inmediği sürece ons tarafında yükselişin devam etme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak daha önceki çekilmelere bakacak olursak buradaki kapanış aldatıcı da olabilir, kararlı bir yükseliş hareketinin başlangıcı da olabilir. O yüzden hafta açılışıyla birlikte tabii ki F O M C'nin etkisiyle de birlikte geri çekilmeler gerçekleşebilir ya da benim tahmini beklentim bin sekiz yüz yirmi beşe kadar yani F O M C'ye kadar ons tarafındaki yükselişin devam etmesi olacak.
Ve F O M C'den çıkacak olan kararlardan bir tanesi de şahsi görüşüm olmasını da tabii ki ekleyelim. Eylül toplantısında F E D tarafından en azından en azından yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı daha gelecek ve piyasanın tam beklemediği şekilde sonuçlanacak bir satış hamlesi de doların lehine olmak üzere gerçekleşebilir. Tabii ki bu kişisel fikrim. Ee, bakacağız, takip edeceğiz hep birlikte. Ve Brent petrole gelelim. Brent petroldeki durum daha karışık. Hem teknik hem temel olarak bakacak olursak Brent petrol güzel bir uzun vade trend dönüş potansiyeline uygun bir yapı oluşturmaya başladı. Ancak henüz test aşaması gerçekleşmedi. Ama bakacak olursak biz mevcut orta vade grafiğimize odaklanırsak eğer doksan dokuz elli yedi ve yüz nokta yetmiş dokuz bu bölgenin önemine dikkat çekmiştik ve bu bölgenin üzerinde kapanış olması halinde hızlı bir yükseliş bizi bekleyecek. Ancak kapanış olmamakla birlikte geri çekilme bir ayı hareketiyle sonuçlanacak olursa fiyatlama doksan beş otuz dörde kadar gelebilir. Çünkü burası henüz test edilmemiş taze ve güçlü bir destek bölgesi. Eğer fiyatlama buraya kadar gelecek olursa ki şu anki beklenti bunu gösteriyor. Tekrar bir test hareketiyle birlikte artık karar vermesi gerekecek. Ya aşağı yeni bir dip ya da yukarı trend dönüşü olmak üzere. Ve gelelim Nasdaq. Nasdaq'a bakacak olursak bu da sınırda ama önemli bir hareketlilik olduğunu da söylemeden geçmeyelim. O yüzden Nasdaq tarafını yakından takip edeceğiz. F O M C ile birlikte burada bir satış yönlü hareket gerçekleşebilir ama şu anki görünüme bakacak olursak burada önemli bir price action bölgesi oluşturdu. Hatta bunu daha önceki konsolidasyon bölgesine karşılık gelen önemli bir direnç bölgesinin ihlali sonrası tek hamlede üstünde kapanış yaparak gerçekleştirdi ve bu da artık güçlü bir yükselişin başlayabileceğine işaret eden bir sinyal olabilir. O yüzden Nasdaq bu hafta önemli fırsatlar da sunabilir. Ve benim şahsi beklentim, bölge üzerinde yeni bir kapanış, bir tek kapanış daha olması halinde bu kez kendi içerisinde bir destek hattı da oluşturmuş olacak. Ve ardından tabii ki yeni bir yükseliş hamlesini on dört bin üç yüzlere kadar bekleyebilirim. Ve iki günlük hatta üç günlük sonuç yükseliş yönü gerçekleşecek olursa geriye kalan son iki günde de kar satışı olmasını bekliyorum F O M C toplantı tutanaklarına dayanarak. Ve S P beş yüz, S P beş yüzdeki daha önceki beklentimiz neydi? Günlük grafikten şöyle bir örnek verelim ve hatırlayalım. Demiştik ki dört bin yüz elli bir nokta beş bu seviye gerçekten önemli. Eğer günlük olarak bu seviyenin üzerinde kapanış gerçekleşecek olursa hacimli olarak hem de ve bunun da tam karşılığını işte burada görebiliyoruz. Hatta burada da güzel bir taban oluşturmuş. Aslında çok önemli bir direnç olan bölgeyi muazzam bir şekilde ihlal ederek taban oluşturmuş ve artık burası güçlü, hatta çok güçlü bir destek bölgesi durumunda. Şimdi gelelim dört saatlik grafiğe.
dört saatlik grafikte günlük yükseliş yönlü onayı aldıktan sonra beklentimiz tabii ki yükselişin devam etmesi yönündeydi ve bir kar satışı gerçekleşmesi halinde az önce gösterdiğimiz güçlü tabanın tekrar test edilerek yükseliş yönlü hareketin devamı olabileceği yönündeki fikrimizi paylaşmıştık. Ancak bunu gerçekleştiremedi ve alıcılar daha da güçlü bir hamleyle yeni bir zirve üstü kapanış gerçekleştirdi. Bu da artık yükselişin devamına işaret şeklinde en azından teknik olarak yorumlanabilir ve kar satışı ihtimalini iptal ederek yeni bir destek direnç dönüşüm bölgesi oluşturduğunu ve güçlü bir taban oluşturduğunu görebiliriz ve bu hamleyle birlikte dört bin üç yüz yetmiş dörtlere kadar yükseliş gerçekleştirmesi olağan. Tabii bu da diğer endeks hareketlerine bağlı olarak dalgalanarak üç günlük bir yükselişin oluşabileceğini gösteriyor. Burada da üç günlük yükselişin ardından işte önemli de, e, günlükteki önemli oluşturduğu taban bölge test edilebilir ve muazzam bir fırsat demektir bu. Eğer gerçekten beklentimiz doğrultusunda üç günlük bir yükseliş F O M C'ye kadar, bu seviyelere kadar gerçekleşirse F O M C ile birlikte buradan da bir satış, en azından kar satış hamlesi, orta uzun vadeye ait bir kar satış hamlesi gerçekleştirilebilir. Gerçekleşmesi beklenebilir, gerçekleştirilebilir değil, gerçekleşmesi beklenebilir. O yüzden takip edeceğiz ve bununla birlikte az önce bahsettiğimiz günlük çok güçlü destek direnç dönüşüm bölgesi test edilecek ve yeni bir yükselişin başlangıcını oluşturma durumu ortaya çıkacak. Tabii ki bu gerçekleşirse çok muazzam bir fırsat demektir. Buradaki iki tane hareketi yakalamak çok ciddi para anlamına gelir. Hemen geçelim kriptolara. B T C'deki hareketlilik devam ediyor ve daha önce söylediğimiz üzere bu bölge test edilebilir. Test edildikten sonra tekrar zirve testi gerçekleşebilir ancak yeni bir yükseliş yönlü kapanış olmasına karşın bir önceki direnç bölgesi içerisinde, yani price action bölgesi içerisinde kalmasından dolayı fiyat tekrar buradan geri itilmiş durumda ve tabii ki üçüncü kere bu noktayı test etmek isteyeceğini söyleyebiliriz. Ardından seviye altı hareketlilik tekrar yirmi üç bin doları getirecektir. Seviye üzerinde kalması durumunda ise tekrar yeni bir zirve oluşturma ihtimali yüksek ve tabii ki yıl sonuna kadarki beklentimiz yirmi altı bin yedi yüzlere doğru yükselişin devam ediyor olması, edecek olması. Ve gelelim Ethereum. Ethereum'daki bin sekiz yüz dolarlık ilk beklentimiz gerçekleşti. Ardından kar satışı bin beş yüz yirmi beşlere kadar beklerken A B D sayesinde enflasyon verileriyle birlikte endekslere paralel olarak bin dokuz yüz yetmiş altı olan bir sonraki direnç seviyemiz daha kısa bir süre içerisinde tamamlandı ve test edildi. Şimdi gerçekleştirilecek bir kar satışına karşı üçüncü destek temas hattıyla birlikte Destek direnç dönüşüm bölgesine ait bin sekiz yüzlük hem teknik hem psikolojik seviye destek olabilir ve bu önemli bir destek oluş, e, oluşturulmasını bekliyorum. Daha doğrusu bu bölgenin önemli bir destek oluşturmasını bekliyorum ve buradan sekerek yeni bir zirve hareketi gerçekleşebilir. Ancak sadece buna aşık olmamak lazım. bin sekiz yüzün altında güçlü bir kapanış hızlı bir şekilde daha önce test edilmesi istenen bin beş yüz yirmi beş bölgesine doğru, e, satıcıları da tetikleyebilir. O yüzden bu hafta çarşamba günü birçok grafikte değişimlere sebep olabilecek bir haber açıklaması da oluşabilir. Evet, önemli bir haftaya daha giriş yapıyoruz ve dediğimiz gibi çarşamba gününde olacak tüm gözler ve dikkatler. Tabii ki, e, tabii ki her gün olduğu gibi her sabah yine saat on otuzda mevcut gündemin güncel grafikleriyle birlikte teknik olarak ve temel olarak sizlere bunu sunmaya devam edeceğiz. Çarşamba günü her zaman olduğu gibi F O M C bir özel yayını da olacaktır. Toplantı tutanakları öncesinde ve toplantı tutanakları açıklanmadan önce piyasanın son durumu hakkında hep birlikte bir fikir edinme çabasında olacağız. Şimdiden herkese bol bol kazançlar diliyorum. Herkese de iyi haftalar. Tekrar yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.